Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bir salı daha Pınar Canda ile Sirius Etkisi programında birlikteyiz. Bugün masaya yatıracağımız konu taşınabilir ve solunabilir oksijen teknolojileri. Bugün taşınabilir ve solunabilir oksijeni Türkiye ile tanıştıran ilk distribütör ve şu an hala ilk ve tek piyasada Oytun Nalbantoğlu ile birlikteyiz. 2022 yılından beri bizleri oksijene doyuruyorsunuz Oytun Bey.
Evet.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Pınar Hanım. Öncelikle programımız tekrar hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Büyük bir keyifle ve zevkle izliyoruz. Çok önemli konulara gündeme taşıyıp parmak basıyorsunuz ve bu şekilde de inşallah herkesin daha vizyonel bir çerçevede bilgilenebileceğini görüyoruz.
Hep birlikte inşallah.
Bizi de davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi Pınar Hanım, tabii biz 2022 yılında bu girişime başlarken çok kısa bir hikayesi var. Onu isterseniz sizle seyircilerimizle de paylaşmak istiyorum.
Evet, onu çok merak ediyoruz. Herkes de merak ediyordur diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi asıl ben yüksek ziraat mühendisiyim. İsmim Oytun Nalbantoğlu. Tabii İzmir firmasıyız. Tabii onu da söylemek lazım.
Evet.
Bu piyasada önemli bir kriter oluyor bizler için. Bizim esas mesleğimiz profesyonel dezenfeksiyon uygulamalarıydı. Biliyorsunuz sıkıntılı bir pandemi süreci yaşadık. Tabii bu İzmir'de aklınıza gelebilecek birçok taksilerimizden tutun, birçok bölgemize kadar her yeri kendi sistemimize göre dezenfekte ettik.
Evet.
Yani dışarılarda gördüğümüz alışılagelmiş.
Şurada bir parantez açabilir miyim konusu gelmişken?
Buyurun. Tabii tabii.
Sizin dezenfektasyon sisteminizle ilgili farklı bir trik var burada.
Evet.
Yani diğerlerinden sizi ayıran.
Aynen.
Bununla ilgili bir
Aynen öyle.
Tabii sağlık anlamında da bilgilendireyim.
İzleyicilerimizi bilgilendirebilir miyiz oksijene geçmeden önce?
Tabii ki lütfen hemen bilgilendireyim.
Çünkü doğru bildiğimiz yanlışlar.
Bu çok aynen çok önemli bir ve hassas bir konu. Benim de üzerinde çok hassasiyetle durduğum bir konu. Şimdi profesyonel dezenfeksiyon uygulamalarının çok kısa özet geçeyim. Hepimizin çoluğu, çocuğu, engellisi, yaşlısı, hayvanları, her şeyi var.
Tabii.
Şimdi burada önemli olan şudur. Sırf pandemi olması önemli değil Pınar Hanım. Pandemi haricinde de günlük yaşam alanlarımızda ve günlük sosyal hayatımızda daha hijyenik bölgelere, alanlara sahip olabilmemiz için kapalı alanlardan bahsediyorum, araçlardan bahsediyorum, çalışma ofislerimiz, uyku alanlarımız, sosyal aktivitelerimiz, bunların hijyenik olması gerekiyor.
Doğru. Hayat kalitemizi yükseltiyor hijyen.
Aynen yaşam standardımızı ve kalitemizi bir segment yukarıya alıyor doğru uygulamalar yaparsak.
Evet.
Doğru uygulamalardan da kastımız şu, bu dezenfeksiyon işlemlerinin yapıldığı cihazın Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir kere onaylı ve patentli bir cihaz olması lazım.
Patentli ve onaylı olmayan cihazlar var mı piyasada?
Aynen yani tabii onu anlatayım hemen size çok kısa. Piyasada gördüğünüz bu haşere uygulama, yani haşereleri fıs fıs diyelim hadi, <laughs> aynen öyle.
Fıs fıs.
O cihazlarla dezenfeksiyon uygulaması yapılmaz. Dezenfeksiyon uygulaması püskürtülerek yapılmaz. 10 makinası var bildiğimiz.
Makinesi var yani.
Bunlar normalde çiçek böcekleri sulamak, öldürmek ve haşereleri onlar için.
Tabii evi ilaçlatmak için kullandığımız şeyler bunlar bizim.
Aynen öyle, pompalar diyelim.
Evet, evet.
Bunlarla dezenfeksiyon uygulaması olmaz. Ve şuradan da söylüyorum, bütün seyircilerimiz de bilsin ki sağlığınızı riske atıyorsunuz. Bu aletler özeldir. 10 mikron ve altı kuru buhar uygulaması yapılmak zorundadır.
Kuru buhar.
Kuru buhar yani havada asılı kalabilecek bir şekilde.
Görmüyoruz buharı herhalde.
Buharı görüyorsunuz ama sıvı şeklinde yaptıktan sonra yere düşmemesi lazım yaptığımız uygulamanın ki havada öksürerek ağızdan nefes yoluyla gelen mikroorganizmaları hücre çeperlerini parçalayıp yok etsin.
Görüyoruz. Birçok firma tanıtım yaparken şunu diyor, işte biz buharlıyoruz ve mikroorganizmaları yere indiriyoruz. Yerde olması benim için faydalı bir şey değil o zaman.
Mikroorganizma ya o işin %20'lik kısmı. Diyorlar ya bir yerlere dokunduktan sonra elinizi ağzınıza getirmeyin.
Düşmüş çünkü partikül.
Düşebilir. Bu 20'si. %80'i havada asılı duruyor zaten.
Evet.
Havada asılı durduğu için zaten gün içerisinde ya da ortam içerisinde sizin aldığınız nefes yoluyla veya ağzınızdan içinize girip vücudunuz enfekte oluyor. Hala bütün hastalıklarda da böyledir. Ama bunları doğru bir şekilde anlatıp doğru uygulamayı yapmak hepimizin sağlığı açısından gereklidir.
Doğru, doğru.
Ama bunu maalesef ki çok az bilinen gerçekler diyelim size.
Evet.
Bu fırsatta tanıdığınız için teşekkür ederim. Hemen geçeyim oksijen kısmına.
Biz teşekkür ederiz bu ince bilgi için.
Rica ederim, rica ederim tabii ki. Şimdi şöyle bir durum var. Pandemide inanılmaz ötesi bir oksijen eksikliği yaşandı. Oksijen krizi yaşandı.
Doğru, zaten hep akciğerden vurdu hastalık.
Aynen öyle. Akciğer ve bütün organlarımızı, vücudumuzu etkiledi. Yani Allah göstermesin, ölenlere gene başsağlığı diliyorum ama çoklu organ kaybına kadar birçok şey gitti.
Evet. Başımız sağ olsun.
O yüzden burada oksijen artık bütün dünya, başta ülkemiz olmak üzere oksijenin stratejik bir ürün olduğunu kabul etmek zorunda. Stratejik bir üründen öte bizim pandemi döneminde özellikle Profesyonel ortam dezenfeksiyonu uygulamalarımızdan sonra müşterilerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve aile çevremize baktık ki herkesin artık kendini, vücut bağışıklığını ve direncini yükseltebilecek doğal organik takviyelere ihtiyacı olduğunu ve bu yönde çalışmaların birazcık daha hız kazandığını gördük. Yani herkes vücuduna hem sağlık anlamında hem temizlik anlamında aynen öyle hem de daha sağlıklı vücut anlamında yatırım yapmaya başladığını gördük.
Aslında yeni nesil bir bakım bu.
Burada da bizim yabancı literatürlere neler yazılmış, neler yapılıyor ya da yapılmakta olan hepsinde geçiyor.
Literatürde geçiyor o zaman.
Aynen öyle.
Süper.
Özellikle Amerika'daki literatürlerde geçiyor bu. Bu ürüne rast geldik. Bu ürünün bir Ar-Ge çalışmasını yaptıktan sonra tamamen ülkemize yaptığımız görüşmeler sonrasında Türkiye'ye bu ürünü kazandırmaya karar verdik. Tabii bu bir zorlu süreçti ama sonunda başardık. İthalatlarımızı tamamladık. Yavaş yavaş ürünle de ilgili isterseniz bilgi vereyim ya da sorunuz varsa buyurun.
Aslında şey soracaktım ben size.
Tabii.
Şimdi orada bir literatür var. Demek ki belgeler var, işte onaylar var. Bunlar Türkiye'de nasıl yorumlanıyor ya da kabul görüyor mu?
Aynen, aynen. Hemen çok güzel bir soru sordunuz Pınar Hanım. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var.
Rica ederim.
Biliyorsunuz hastanelerde mavi tüpler var.
Evet.
Herkesin bildiği, kullandığı ambulanslarda da var.
Ambulanslarda da
Bunlar %99.2 ve üstünde oranda oksijen, Sağlık Bakanlığı onaylı %99.2 ve üzerinde oksijen ihtiva ettiği için ilaç statüsünde geçiyor.
Sağlık Bakanlığı onaylı.
Doktor raporlarıyla vesaire kullanabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Bizim Avrupa'da ve Amerika'da bu ürünler %95 ile %99 arasında oksijen ihtiva edip tamamen belgelendirilip laboratuvar çalışmaları buna göre organize edilmiş.
Evet. O zaman takviye gıda gibi mi görüyor? Yani herkesin ulaşabilsin diye.
Şöyle oraya da geleyim size. Takviye gıdadan öte vücudun direncini, bağışıklık sistemini ve A'dan Z'ye iç organları, onların hepsine geleceğim Pınar Hanım.
Kondisyonu da arttırıyordur.
Tamamen genel tüketici ürün olarak geçiyor. 7 yaşındaki çocuk da kullanabiliyor.
Süper.
77 yaşındaki, 80 yaşındaki yaşı.
Ben oğluma zaten bir aydır kullanıyorum.
Evet, aynen.
<laughs> Bu da birinci elden.
Aynen. Burada şu, önemli olan bir detay şu, belgelendirme dediğiniz için söylüyorum. Bunların bir 5-6 yıllık süreçleri var. Oksijen analiz raporları, MSDS birçok yerde önemlidir.
FDA herhalde.
FDA var. En önemlisi zaten FDA.
Tabii.
FDA görüşü ya da onayı olmadan FDA biliyorsunuz aşı süreçleri yaşadık.
Bitti ondan sonra. Tabii.
Aşı süreçlerinde aylarca ne beklediler? FDA onayını beklediler.
FDA onayı beklediler.
Herhangi bir ürünün FDA'yı varsa, sırf oksijen için de demiyorum, farklı
Cihaz sektöründen ilaç sektörüne her şeyde bu geçerli. Yani bizim
evet, FDA gerçekten ciddi bir kurum ve bu kurumun onayı her zaman her yerde bir ürün için bir avantaj sağlıyor. Yani memnuniyet ve güvenilir anlamında. Artı onların görüşleri vesaire. Yani ürünü belli bir tanımın tam olarak içerisine koyuyor. Ve açıkçası ciddiyet her zaman çok önemli.
süper.
Hele ki sağlık ya da insan vücudu konu olunca. Bu konuda da FDA onayları var.
Aslında baktığımızda da hastalıktan spora vesaire, şimdi öyle bir sorum olacak size.
Ürünlerin, evet.
Ürünü de hayatımızın tam merkezine koyuyor. Yani al bu ürünü, kandaki oksijenini arttır, yaşamını mükemmelleştir, uzat, günlük hareketliliğini yükselt.
Aynen.
Şimdi onlara çok hakim olmadığım için size onu sormak istiyorum.
Hemen tamam.
Günlük hayatta kullanımı, hastalıkta kullanımı, sporda kullanımı nasıldır bu ürünün ve etkileri?
Tabii. Şimdi şöyle Pınar Hanım, şöyle Pınar Hanım, hemen konuya girmemiz gerekirse. Taşınabilir ve solunabilir oksijen teknolojileri bir kere çok pratik. Öncelikle alüminyum tüplerde, bu çok önemli. Çünkü oksijen alüminyum tüplerde barındırılabiliyor.
Tabii çok önemli yani.
Aynen. 5 litre sıkıştırılmış gaz, özel teknoloji ve şöyle bir durum var. Bunu Amerika'daki eğitimlerde 3'e ayırıyorlar. Öncelikle sağlık sektörünün birçoğunda kullanabiliyorsunuz. Aklınıza gelecek astım, bronşit, koa, uyku apnesi, alerjen rahatsızlıklar hepsinde aynen öyle.
Aa, çok uyku apnesine de.
Yani onların tabii teknik detayları var.
Tabii.
İnternet sitemize girdikleri zaman, şimdi reklama girdiği için söylemeyeyim ben. Burada detayların hepsi mevcuttur. Bu sağlık sektörü ama tabii sağlık sektöründe artık şöyle bir avantajımız da var. Amerika'da saç ekim sonrasında başlandı konuşulmaya.
Ah, biz şimdi cilt bakımda başladık kullanmaya.
Saç ekiminden cilt bakımında başlandı kullanmaya, ameliyat sonrası operasyonlarda özellikle burun ve yüz çevresi operasyonlarında hücre yenileme ve doku onarımı olarak. Çünkü bu ürün normal şartlarda tuttuğunuz zaman 3 nefesle içinize çekiyorsunuz ve burnunuzdan veriyorsunuz. Kısa birer saniye nefes ama yeni yaptığımız uygulamalarda da direkt dokuya ya da cilde temas ettirmeden üstüne sıkma, püskürtme diyeyim ben size.
Süper bir şey.
Zaten oksijen bir gaz. Bunu doku onarımı anlamında da kullanabiliyoruz ve çok ciddi olumlu anlamda da geri dönüşlerimiz var. Siz de zaten kullanıcılarımızdan birisiniz.
Ben size danışmadan dün bir şey yaptım.
Evet.
Böyle çok son anda bir danışanımız geldi. Ben dedi çatlak tedavisi olmak istiyorum. Çatlak tedavisinde de bizim bir protokolümüz var.
Evet.
Herkes gibi direkt ana cihazla başlamıyoruz. Önce bir dermabrasyon istiyoruz ki bir 4-5 gün orası hasar görsün. Kolajen üretmeyi öğretelim.
Evet.
Sonra ana seanslara başlayalım. O hasarı verdik. Doğumdan olan böyle popoyan bölgesi çatlağıydı. Hemen bitimde oksijen sıktım.
Evet.
Saat de biraz ileriydi, sizi rahatsız etmedim. Ama sonuç alacağımı düşünüyorum. Yani o da cilt, o da cilt. Yani baktığınızda olayı kavrayıp uygulama alanını kendimize göre de prosedürlendirebiliriz aslında.
Aynen öyle. Tabii ama tabii biz her zaman olduğu gibi gene şunu söylüyoruz. Özellikle sağlık için kullanacak olan müşterilerimize mutlaka hepsinin danıştıkları bir doktorları, hekimleri vardır.
Tabii, tabii, tabii.
Hocalarımızın buradaki görüşleri, önerileri ve belki de o oksijeni kullanma sıklığını bazı hocalarımız arttırabiliyor raporlarını inceledikten sonra.
Ben kocama danıştığım için bir hoca var ya evde.
Aynen, sizin eşiniz, aynen sizin eşiniz tabii.
<laughs> Otomatikman ben oradan rahatım.
Aynen. Çok kıymetli insan sizin eşiniz.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
O yüzden siz bir avantaj sahibisiniz ama doktor aile hekimleri var, birçok doktor hocalarımız var.
Ben hemen bir arayayım.
Onların fikri çok değerli, çok kıymetli ki onlar da inanın Pınar Hanım 2 seneden beri biz bu ürünü nasıl bilmiyoruz diyenler de var.
Ben dedim kendime yani sizinle tanıştığımda.
Avrupa'daki fuarlarda görmüş olan da çok ciddi sayıda hocamız da var.
Tabii vardır.
Evet.
Mesela ben de görmüşüm spor wellness fuarlarında.
Hı hı.
Gördüğümün ne olduğunu anlamamışım. Kaç kere görmüşüm.
Evet, evet, evet.
Ama işte siz bizi bununla tanıştırdınız. Aslında Türkiye için çok ileri bir adım bu.
Adım.
Çünkü oksijensiz yaşayamıyoruz.
Aynen. Zaten
Yani hastalık biliyorsunuz geçmedi. Kronikleşti.
evet.
Bundan sonra artık bu şey güneş kremi sürmek gibi bir şey bu.
Mutasyona uğrayıp yeni yeni, aynen öyle, aynen öyle.
Yani güneşten korunmak istiyorsan kremini sür, hastalıktan korunmak istiyorsan oksijenini artır vücudundaki.
Şöyle söyleyeyim Pınar Hanım, çok önemli bir detay. İşin ciddiyeti anlamında bunu dile getirmekte fayda görüyorum. Zaten distribütörünü yaptığımız firmanın isim Türkiye Genel Distribütörüyüz.
Siz Türkiye genel distribütörüsünüz. Hatta birkaç ülkede daha da bildiğim kadarıyla.
Aynen, aynen öyle. Tabii bütün Türkiye Cumhuriyetler de bizde ama ona henüz daha başlayamadık o kısmına yoğunluktan dolayı. Bizim distribütörünü yaptığımız firmanın %25'i Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ortaklığında ilerliyor.
Amerika'daki Amerikan <laughs>
Aynen kendi dev. Evet, Amerika'daki Amerikan Hava Kuvvetleri'nin %25 ortaklığı var. Ürünün ne kadar stratejik olduğunu onlar şöyle söyleyeyim Pınar Hanım, dediğim gibi 3 ana kısmı ayırmışlar ama yani savaş pilotlarından tutun ordu, askeriye, onların kendisi Kızılay diyeyim, bizim Kızılay gibi tamamen madencileri vesaire.
Nerede kullanıyorlar onlar? Oo. Evet, evet.
Yani hayatın her bölümüne bu ürünü yaymışlar. Ya şey gibi düşünün, yani biz nasıl çayımızı her gün içmeden yapamayız. Onlar da bunu artık oksijeni bir yaşam kalitesini bir segment, iki segment yukarı çekme anlamında çocuklardan yaşı ileri bireylere kadar vücutlarına alarak bunu doğal bir takviyeye dönmüşler. Bu bir bilinç meselesi.
Şimdi ben size göstereyim. Benim çantamdan ayıramadığım ürünler vardır.
Evet.
İşte bir cilt için rejenerasyon ürünüm. Cildimi çünkü doğumdan kalan bir leke sorunum var. Yani sonradan olan değil, kronik bir leke sorunum. Bir işte nedir pastilim. Gün içinde çok konuştuğum için boğazım hemen.
Evet.
Şimdi uzun süredir de çantamda bir büyük şişe. <laughs> Şişeler büyük ama çok hafif. Danışanlar aldığında eline neden hafif diyor.
120 gram.
Tabii ben onu söylemek istiyorum. Oksijen zaten yani ne kadar ağır olabilir ki? Şu an havada ne kadar ağır olabilir?
Oksijen zaten kütlesizdir.
Tabii.
Bizim de 120 gram olduğu için her yerinizde, cebinizde dahi taşıyabiliyorsunuz.
Kütlesiz olduğu için hafif. Şişe ağırlığı. Tabii. Küçük formlarını da yaparsınız inşallah. <laughs>
Ya inşallah diyelim ama şöyle söyleyeyim Pınar Hanım, biz Amerika ile yaptığımız anlaşmada sadece medium'ları alabildik. Çünkü neden? Bunların bir small'u da var, bir de large'ı da var.
Ha, small'u da var.
Ama fiyat politikası anlamında ve kullanım sıklığı anlamında pek Türkiye'ye uymuyor. Çünkü
Şimdilik siz bunu değiştiriyorsunuz.
dolar euro paritesinden dolayı en uygun gelen şu an medium'lar.
Evet.
Bir medium da yeri gelmişken söyleyeyim. Yaklaşık olarak günde 3 defa hocalarımız gene burada onları ön plana çıkartmaktan her zaman gurur duyuyorum.
Tabii ama makalelerde de bu şekilde.